Evet arkadaşlar, kıymetli misafirlerimiz, Sayın Başkanım, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün hayırlısıyla burada bir okul protokolü beraber imzalayacağız. Sizleri şehrimizde ağırlamaktan dolayı mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Allah razı olsun. Tabii şimdi protokol sırasında onu söyleriz. Evet, bugün İstanbul Sanayi Odası'nın kıymetli başkanı Sayın Erdal Başkanımızı ve onun yönetim kurulu üyelerini, ayrıca tüm üyeleriyle beraber ilimizi ağırlamaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Kendileri sağ olsunlar, hem şehrimizi gezmeye hem buradaki bugün buradan sonra Gabar'a beraber inşallah çıkacağız. Petrol üretimini yerinde arkadaşlarımızla beraber göreceğiz. Orada anlatacaklarımız olacak. Burada meslek okullarıyla ilgili şimdi bir İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü, bizim Şırnak Milli Eğitim Müdürlüğü, aynı zamanda sanayi odalarımız ve bizlerin iştirakiyle beraber bir imza törenimiz söz konusu olacak. Ben şimdiden kendilerine teşekkür ediyorum emekleri için. Sağ olun kıymetli başkanım. Çalışıyor galiba.
Sayın Valim, çok değerli Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli dostum, Şırnak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, değerli İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu ve Meclis Başkanım ve değerli basın mensupları, öncelikle Şırnak'ta olmaktan duyduğumuz mutluluğu ve huzuru, gururu paylaşarak sözüme başlamak istiyorum.
Lütfen. Tamam, diğer taraftan dolanırsanız onların arkasındalar.
Sayın Valimin de belirttiği gibi bugün ve yarın inşallah Şırnak'ın sizlerle beraber farklı farklı noktalarında, farklı farklı heyecanlarında buluşarak gezeceğiz. Biraz sonra Sayın Valimin de söylediği gibi en büyük heyecanımız olan petrolü yerinde göreceğiz.
Evet.
Fakat bu seyahatimize bir anlam katsın da anlam ifade etsin diye de yaklaşık 2 aydan beri Sayın Valimle ve sevgili dostum Oda Başkanımızla konuştuğumuzda bir model ve burada kalıcı bir iz bırakalım istemiştik. Biliyorsunuz bizim İstanbul Sanayi Odası olarak son yıllarda meslek lisesiyle ilgili yürüttüğümüz ve Türkiye'de adeta bir marka model haline gelen tekrar meslek liselerini Sayın Valim cazip hale getirme noktasındaki bir işleyişimiz var. Ve son derecede netice almaya başladık, başarılı neticeler almaya başladık. Tekrar toplumun ve toplumun gençlerinin meslek liseleriyle buluşması için ve ailelerin evlatlarını tekrar meslek lisesine döndürmeleri için çok büyük bir motivasyon oldu.
Evet.
Özellikle de Şırnak gibi Türkiye'nin genç nüfusunun en yoğun olduğu, az evvel Sayın Valim'in yaş ortalamasını konuştuk. 19 yaş ortalamasına sahip olan böylesine genç nüfuslu bol bir ilimizde de bu projenin bir model abisi olmak ve bir Biriktirdiğimiz birikimleri ve tecrübeleri şehrimize İstanbul Sanayi Odası olarak katabilmek adına da bugün böylesi bir fırsatı Sayın Valimize sundu.
Sağ olun.
İnanıyorum ki hem bu konuda görev almış olan tüm sanayicilerimiz nasıl ki İstanbul Meslek Liselerinde bugüne kadar canla başla, gönülle bir görev yaptılarsa o birikim, o deneyim, o tecrübe ve o heyecanlarını inşallah Şırnak'taki meslek liseleri içinde aynen aktaracaklar. Odamız Genel Sekreterliğimizin ve ekibimizin de bu konuda çok ciddi bir tecrübesi var. Ve tabii ki bu protokolün hazırlanmasına büyük katkı sunan İstanbul Milli Eğitim Müdürümüz, kendisi bir son dakika Sayın Cumhurbaşkanımızın programı için katılamadı ama onlar da Şırnak'a bu konuda tüm desteklerini verecekler. İnşallah Şırnak Anadolu'da da meslek liselerinin tekrar cazip hale gelmesi ve farklı farklı birçok konu başlığında gelecek hikayesi olan böyle bir şehrimizde hangi alanlarda ihtiyacı olacaksa o alanlardaki meslek erbabının yetişmesi için, temelden yetişmesi için de bir eğitim şehri olacak. Birçok kendine ait olan markasına inşallah eğitimi de katacak. Türkiye'deki gençlerin nasıl nitelikli, kaliteli ve geleceğe dönük yetiştirebileceği konusunda örnek bir şehir haline getirmek noktasında biz de İstanbul Sanayi Odası olarak elimizden gelen bütün gayreti vereceğiz. Bu bizim için artık bir borç, bir sorumluluk Sayın Valim.
Evet, sağ olun. Sağ olun.
Biraz sonra zatenimizin de imzasıyla imzalayacağımız bu protokol ve Ticaret Odası'nın, Ticaret Sanayi Odası'nın katkılarıyla ümit ediyorum ki bu konuda gelecek yıllarda gençlerimizi geleceğe hazırlamak adına böyle bir fırsatı elde etmekten de biz İstanbul Sanayi Camiası sürekli bu gururu, bu huzuru taşıyacak. Bize bu fırsatı verdiğiniz için ben de çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Bu seyahatimizin de kalıcı bir hatırası olması bakımıyla bu protokolü çok onurla, şerefle imzalayacağız Sayın Valim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olasınız. Sağ olasınız. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun başkanım. Sağ olun. Başkanım sen de bir konuşacaksın.
Sayın Valim, Sayın Oda Başkanımız, ben bugün Şırnak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak ülkemizin en büyük sanayi odasını Şırnak'ta ağırlamanın onurunu yaşıyoruz. Ben Sayın Valimizin ev sahipliği için ve değerli başkanımızın da heyetiyle beraber Şırnak'a yaptıkları bu program için kendilerine teşekkür ediyoruz. Bugün ilimizin en büyük sıkıntısı olan işsizliğe, işsizlikte de ana ve ara eleman yetiştirme konusunda böyle bir konuda bunu tabiri caizse güzel bir nikah kıyıp genç işsiz kardeşlerimizi yetiştirme ve buradaki iş alanlarında onları iş sahibi yapmak için böyle bir protokol bizler için çok önemli. İstanbul Sanayi Odası'nın ve İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'nün tecrübelerinden biz onları bir büyüğümüz, abimiz olarak bugün İstanbul Sanayi Odası camiamızın da bel kemiklerinden biri. Biz bu hem ziyaretlerini, hem bu birliktelikleri, hem bu kaynaşmayı, dayanışmayı En önemlisi de bu gönül bağlarımızın oluşup sektörlerde birbirimizle daha güzel noktalara getirmek için hem bu ilimizin fırsatlarını bugün iki ülkeye sınırız. Bu pazardan pay almak, İstanbul sanayisinin bir kısmını da bugün koşulların da ben öyle inanıyorum sanayinin doğuya kayacağı ve biz burada onlara ev sahipliği yapacağımızı Sayın Valimizin öncülüğünde yeni kurulacak OSB'mizde biz her türlü altyapıyı buradaki yatırımlarını da biz onlara, ben odam adına söylüyorum, hizmetkar olmaya adayız. Ben tekrar bu etkinlik için İstanbul Sanayi Odamıza teşekkür ediyorum. Bu gezinin ilimizin tanıtımını, gelişmesini ve özellikle de işsiz genç kardeşlerimize bir güzel bir ortam yaratacağına inanıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Ben de şimdi Sayın kıymetli başkanıma ve başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Burada sizleri dediğim gibi ağırlamaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hem bu atılacak olan imzalar vesilesiyle aslında değinilmesi gereken konu Şırnak. Şırnak'ın işsizliğini işte Sayın Başkanım oradan takip ediyor. Burada arkadaşlarımız verileri de ortada. Tabii bizim karşılaştığımız insanların talepleri genelde iş konusu. Burada da inşallah diyorum İstanbul Sanayi Odası'nın belki bir kardeş sanayi işbirliği içerisinde bir modelle buraya yeni yatırımcılar getirerek belki buradaki işsizliğe, buradaki istihdama hem bir çare, işsizliğe bir çare anlamında çok ciddi faydalar sağlayacağına inanıyorum. Tabii şimdiye kadar aslında burası ciddi anlamda da avantajlar içeren bir şehir. Yani dezavantajlı görülen yanlarını biliyorsunuz. Geçmişte hep kötü olaylarla anılan şehrimiz Allah'a hamdolsun bugün güvenlik içerisinde, güvenli bir şekilde herhangi bir olaya maruz kalmadan gayet emin ellerde, onu söylemek istiyorum. Tam yatırıma muhtaç, yatırıma ihtiyaç halinde bekliyor. Dolayısıyla inşallah İstanbul Sanayi Odası'ndaki arkadaşlarımızın, çok kıymetli iş adamı arkadaşlarımızın buraya yatırımları söz konusu olur. Bu şehre çok ciddi katkıları olur. Memleket içinde ciddi katkılar ve faydalar sağlayacağına inanıyorum ben başkanım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Sağ olun kıymetli başkanım. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. O zaman
Şeyler hazırsa imzalarımızı atalım.
imza atalım.
Evet.
Abi CNBC senin de.
Bölüm hepsini ver hepsini.
Tamam. Tamam. Şu telefon.
TRT'yi ver şeye arkadaşa.
Yakın mı çalışalım? Nasıl istiyorsunuz? Protokol imzalanırken yakın mı çalışalım?
Evet, fotoğraftan sonra biz alalım.
Tamam.
Saygıdeğer kardeşim.
Evet, çok hareket etmeyelim artık.
Hayırlara vesile olsun inşallah Sayın Valim.
Evet, inşallah hayırlı olur.
Önemli bir konu ama güzel bir hizmet.
Nasıl
Çok sağ olun.
Şu anda kaçırmıyorum.
Evet. Mücahit Bey'in de çok selamları var. Emniyet Müdürü ama
Görüntü alsak
son dakikaya kadar katılacak, yardımcı olacaktı. O insanlarla beraber gelin.
Ayakta bir fotoğraf rica edelim.
Evet, fotoğraftan sonra biz de bir görüntü alalım.
Akın Bey tamam mı?
Akın Bey lütfen.
Akın Bey.